Bugün sizlerle son zamanlarda çok popüler olmuş CachyOS'un kurulumunu göreceğiz. Bunun için ilk olarak CachyOS'un internet sitesine girip ISO dosyasını indirmemiz gerekiyor. Bu işlemden sonra indirdiğimiz ISO dosyasını bir USB belleğe yazdırmamız gerekiyor. Bunun nasıl yapılacağının videosu kanalımızda vardı. Yine açıklamalar kısmına ve kartlar kısmına bir link bırakırım. Oradan izleyebilirsiniz. Daha sonrasında bu USB bellek üzerinden bilgisayarımızı başlatıyoruz. Yine bu işlemin de nasıl yapılacağı kanalımızda video olarak var. Onu da yine aynı yerlere bırakırım. Sonrasında da kuruluma geçmemiz gerekiyor. Şimdi kurulumu nasıl yapacağımızı da hep beraber görelim.
Evet, bugün sizlerle CachyOS nasıl kurulur bunu göreceğiz. CachyOS son zamanlarda çok popüler olmuş bir dağıtım. Arch tabanlı bir dağıtım. Bu yüzden çok popüler oldu aslında. İlk olarak CachyOS kurulumu için bir ISO dosyası indirip, daha doğrusu CachyOS'un bir ISO dosyasını indirip bunu USB belleğinize yazdırmanız gerekiyor. Daha sonrasında bu USB bellek üzerinden bilgisayarınızı başlatmanız gerekiyor. Bunları nasıl yapılacağıyla ilgili videolarımızda bulunmakta. Bunları açıklamalar kısmına bırakırım. Oradan bakarak yapabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra ekranımıza ilk olarak bu pencere geliyor. Daha doğrusu bu ekran geliyor. En üstteki CachyOS Default seçeneğini seçiyoruz ve Enter'a basıyoruz. Daha sonrasında ön yükleme ekranında bazı komutlar geçecek. Bu aşamada bir şey yapmanıza gerek yok. Ben gördüğünüz gibi şu anda bir sanal makineye kurulum yapıyorum. Sanal makine üzerinden tabii ki ekran görüntüsü almak daha kolay oluyor. Size de daha net bir şekilde bu görüntüleri verebiliyorum. O yüzden bir sanal makineye kuruyorum ama siz bilgisayarınızda da yine aynı adımları takip ederek kurabilirsiniz. Bu noktada herhangi bir sorun yaşamazsınız. Sanal makineye kurmakla normal bilgisayarınızda kurmak arasında bir fark yok. Aynı aşamaları uygulayarak bilgisayarınızda da rahatlıkla kurabilirsiniz. Evet, CachyOS'un ön yüklemesi tamamlandıktan sonra bizi böyle bir kullanıcı giriş ekranı karşılıyor. Maalesef bu ekranda pek çok kullanıcı takılmış ve kuruluma devam edememiş. Çünkü bu kullanıcının aslında bir parolası yok. Yani şifre girmeden giriş yapmanız lazım. Fakat ilk açılan ekranda şifre girmeden giriş yapmaya çalışırsanız tekrar bu ekrana atıyor. Çünkü varsayılan masaüstü ortam olarak Plazma'nın X11'i seçili. Fakat X11'de bir parola girmeden giriş yapmanız mümkün değil. Bu tasarlanırken parola kısmının boş bırakılması engellenmiş, boş bırakılacağı düşünülmemiş. Bu yüzden ilk olarak bu ekranı geçebilmek için aşağıda yer alan masaüstü yöneticisinden Plasma Wayland'ı seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra yine hiçbir parola yazmadan girişe tıklıyoruz. Görebileceğiniz gibi şu anda giriş yapıyor. Bu aşamada biraz bekliyoruz. Ben tabii ki sanal makineye kurulum yaptığım için bu bekleme aşamaları birazcık daha uzun oluyor. Siz kendi bilgisayarınıza kurarken çok daha hızlı olarak gerçekleşecektir bu işlemler. Şu anda görebileceğiniz gibi Welcome to CachyOS diye bir ekran bizi karşıladı. Biz buradan direkt Launch Installer diyerek kuruluma geçiyoruz. Tabii ki siz eğer kurmadan denemek istiyorsanız tüm Linux dağıtımlarında olduğu gibi bunu da canlı olarak USB bellek üzerinden denemeniz mümkün. Linux dağıtımlarının böyle bir avantajı var. Kurmadan da USB bellek üzerinden çalıştırarak deneyebiliyorsunuz.
İlk ekranda bize bootloader seçimini soruyor. Bootloader sisteminiz açılırken aslında işletim sistemi seçmenize yarayan, sizi işletim sistemine yönlendiren bir yapıdır. Burada grubu mu yoksa Lime Mini mi kullanmanız istersiniz diye soruyor. Ben grubu kullanmanızı öneririm. Çünkü çok daha fazla dağıtım tarafından kullanılıyor. Bu yüzden topluluk desteği almak isterseniz, bir sorun yaşarsanız ve buna bir çözüm bulmak isterseniz çok daha fazla kaynak karşınıza çıkacaktır. O yüzden ben grubu seçiyorum ve devam ediyorum. Evet, CachyOS kurulumun sırasında ilk ekran olarak dil seçimi geldi. Görebileceğiniz tabii ki bu arada işletim sistemi de tamamen Türkçe. İlk kurulum ekranımızda dilimizi seçiyoruz ve sonraki diyoruz. Daha sonrasında bize bir saat ve bölge ayarı soruyor. Burada zaten otomatik olarak Türkiye seçili geliyor ama Türkiye seçili gelmezse kendiniz buradan İstanbul'a tıklayarak saat dilimimizi ve bölgemizi ayarlayabilirsiniz ve sonraki diyerek devam edebiliyoruz. Burada bir klavye seçim ekranı var. Otomatik olarak ayarlamış oluyor zaten ama siz yine de özellikle i gibi, ş gibi, ç gibi noktalı işaretleri, yani Türkçe klavyelerde olan işaretleri bu aşağıdaki kısımda deneyebilirsiniz. Eğer klavyeniz doğru değilse yan taraftan seçim yapabilirsiniz ya da CachyOS size ayrıntılı bir seçimde sunuyor. Bilgisayar modeline göre, hatta bazı klavye marka modellerine göre seçim imkanınız var. Buradan kendinize uygun klavyeyi seçebilirsiniz. Dediğim gibi burada da deneyebilirsiniz. Eğer doğru yazıyorsa sonraki diyerek klavye seçimini tamamlayıp devam edebilirsiniz. Şimdi disk bölme aşaması karşımıza geliyor. Bu aşamada iki seçenek çıkıyor. Şu anda benim başka bir işletim sistemi kurulu değil sanal makineye kurulum yaptığım için. Eğer siz daha öncesinden Windows kullanıyorsanız burada bir de Windows işletim sisteminin yanına kur diye seçenek çıkacaktır. Eğer iki işletim sistemi olarak kurmak istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Eğer diskin bir kısmını bölmek istiyorsanız buradan elle bölümlendirme deyip sonraki deyip buradan normal Windows'taki gibi yeni bölümleme tablosu oluştur diyerek diski ikiye bölebilirsiniz ama ben zaten 60 GB'lık bir alan aldığım için diski bölmeyeceğim. Tek disk olarak kurulum yapacağım. Bunun için diski sil diyoruz. Burada gördüğünüz gibi bize bir uyarı veriyor. Diski sil aşamasında diyor her şeyiniz silinecektir. Yani öncesinde farklı bir işletim sistemi varsa ya da bu diskin içinde farklı bir veriniz varsa kurulum sırasında bunların silineceğini bize uyarıyor. Disk seçimimizi yaptıktan sonra ya da elle bölümlendirmemizi yaptıktan sonra sonraki diyoruz. Burada bize hangi masaüstü ortamını kullanmak istediğimizi soruyor. Görebileceğiniz gibi burada Plazma'dan GNOME'a, Cinnamon'dan i3'e kadar hepsi var neredeyse. Tabii ki bunları kurulum yaptıktan sonra da tekrar değiştirebilirsiniz. Dediğim gibi CachyOS Arch Linux tabanlı bir dağıtım. Bu yüzden sonrasında da tabii ki masaüstü ortamlarını kurup değiştirebilirsiniz. Ben daha aşina olduğum için ve daha çok sevdiğim için GNOME'u seçiyorum örnek olarak. Ve devam ediyorum. Bu da hangi masaüstü ortamını seçtiğinizin bir önemi yok. Kurulum aşaması aynı oluyor. Buradaki seçtiğiniz masaüstü ortamı kurulum tamamlandıktan sonra karşınıza çıkacak. O yüzden hangisini seçtiğinizin önemi yok. Aynı şekilde devam edebilirsiniz. Yani kurulum aşamaları değişmeyecektir. Ben dediğim gibi GNOME'u seçtim ve sonraki diyerek bu aşamayı geçiyorum.
Burada hangi paketleri kurmak istediğimizi soruyor. Görebileceğiniz gibi burada diğer masaüstü ortamları da var. Eğer kurulumdan sonra farklı masaüstü ortamlarını denemek isterseniz bunları şimdiden kurabilirsiniz. Bunun dışında en aşağıda bir de yazıcı destekleri var. Eğer kurulumdan sonra bilgisayarınıza bir yazıcı ya da tarayıcı takacaksanız bunları da kurmanızı öneririm. En alttaki de erişilebilirlik araçları. Eğer bir erişebilirlik aracı kullanıyorsanız yine bu donanımlarınızın düzgün bir şekilde çalışması için bunu da kurmanızı öneririm. Ben şu anda bir yazıcı, tarayıcı ya da herhangi bir erişilebilirlik aracı kurmayacağım için bunları seçmiyorum. Gerisi zaten otomatik olarak seçili olarak geliyor. Seçili olanlardan birisi AMD ve Intel CPU'ların mikrokodlarının güncellemesi. Diğeri Firefox tarayıcısı için varsayılan olarak Firefox tarayıcısı geliyor görebileceğiniz gibi. Bunun için dil paketleri ve işletim sisteminin kendi paketleri var. Bu aşamadan istediğiniz seçimleri yaptıktan sonra sonraki diyerek ilerliyorsunuz. Bu aşamada bir kullanıcı oluşturmamızı istiyor. Burada ben bir kullanıcı adı yazıyorum. Ve bu kullanıcıya bir parola belirliyorum. Burada karşımıza iki tane seçenek çıkıyor görebileceğiniz gibi. Birisi parolayı sormadan kendiliğinden oturum aç. Bunun adından da anlayabileceğiniz gibi aslında sistemi ilk açtığınızda eğer bunu seçerseniz size herhangi bir parola sormadan giriş yapıyor. Yönetici hesabı için aynı parolayı kullan seçeneğinin de eğer bu tiki kaldırırsanız yönetici hesabı için farklı bir parola belirlemenize olanak sağlıyor. Bildiğiniz gibi Linux'lerde bir yönetici hesabı oluyor. Bir uygulama kurmaya çalışırken veya sistem üzerinde bir değişiklik yapmaya çalışırken bizden bu yönetici hesabını girmemizi istiyor. Veya bu yönetici hesabına kullanıcı hesabınızdan farklı bir parola girmek isterseniz buradaki tiki kaldırabilirsiniz. Ama ben bunu istemiyorum. Parolaların aynı olmasını istiyorum ve sisteme girerken de parolayla, şifreyle giriş yapmak istiyorum. O yüzden bunu da seçmiyorum. Yani varsayılanları korumuş oluyorum ve sonraki diyorum. Burada karşımıza bir özet çıkıyor. Bu özette yapılacağını söylüyor aslında. İşte saat diliminizi İstanbul olarak ayarladınız, sistem dilini Türkçe olarak ayarladınız, klavye olarak bunları seçtiniz şeklinde. Burada size bir özet sunuyor. Birazcık aşağıda kalmış. Şunu yukarıda çekeyim. Bu özete baktıktan sonra eğer bir farklılık yapmak istemiyorsanız ya da bir hata yoksa direkt kur diyerek kurulumu başlatabiliyorsunuz. Burada ekranda gördüğünüz değişiklikler yapılacaktır. Onaylıyor musunuz diye soruyor. Bu aşamadan sonra dediğim gibi diskinizdeki her şey de silinecektir. Eğer yedeklemek istediğiniz bir şey varsa mutlaka yedeğini alın. Sonrasında da şimdi kur diyerek kurulumu başlatabiliyoruz. Bu aşamadan sonra hem internet üzerinden bazı dosyaları indirip bunları kuracak hem de sistemin kendisini bilgisayarımıza kopyalayıp kuracak. O yüzden bu aşama biraz uzun sürebilir. Özellikle bilgisayarınızda bir SSD yoksa hala mekanik diskler, hard diskler kullanıyorsanız bu aşama biraz uzun sürebiliyor. O yüzden bu aşamadan sonra bekleyin.
Evet, şu anda kurulum tamamlandı görebileceğiniz gibi. Burada eğer canlı olarak sistemi denemeye devam etmek istemiyorsanız şimdi yeniden başlat butonunu seçip tamama tıklıyoruz ve bu aşamadan sonra bilgisayarınızdaki USB belleği, siz USB bellek üzerinden kurulum yaptığınız için çıkartıyorsunuz. Eğer benim gibi sanal makineye kuruyorsanız da ISO dosyasını diski sanal sürücüden kaldır diyerek kaldırmanız gerekiyor. Aksi halde bilgisayarınız tekrar USB'den başlayacak ve kurulum başa dönecektir. Şu anda görebileceğiniz gibi GRUB ekranı bizi karşıladı. Buradan en üstteki CachyOS Linux'e tıklayarak sistemi açabiliriz. Şu anda kurulum tamamlandı. Burada kullanıcı seçim ekranından kullanıcımızı seçiyoruz. Belirlediğimiz parolayı yazıyoruz ve Enter'a basarak giriş yapıyoruz. İsterseniz burada gezintiye çık diyerek işletim sisteminin tanıtımını görebilirsiniz. Hatta tıklayalım bakalım isterseniz. Burada haydi başlayalım diye bir ekran geldi görebileceğiniz gibi. Burada bize genel bakış at diyor. Windows tuşu ne işe yarar onu söylüyor. Güçlü bir arama seçeneği vardır diyor. Bunu kullanabilirsiniz diyor. Ve bize işletim sistemini böyle tanıtıyor. Görebileceğiniz gibi touchpad'de birden fazla parmak desteği de var CachyOS'un. İlk kurulum ekranında da gördüğümüz yine CachyOS'a hoş geldiniz ekranı yine bizi karşılıyor burada da. Bunu da kapatırsak görebileceğiniz gibi işletim sistemimiz şu anda kurulmuş halde kullanmaya başlayabiliriz. Kurulum aşamasında veya herhangi bir konuda aklınıza takılan bir şey olursa da yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.